Ay bismillahirrahmanirrahim ne oldu? Dişi çıkıyor. He? Dişi çıkıyor. Ama aşık olduk bir kere. Kara sevda. <laughs> kara sevda. Kara sevda bu. Kara sevda bu. Kara sevda bu. Sevda. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni. Barış Arducun panikanları. Güpsü Musave bir Arduç öncəki axşam Armut turdakı bir məkandan çıxarkən görüntüləndi. Arduç Annələr günü üçün hədiyyə aldınızmı sorusuna espirili bir şəkildə şu cavabı verdi: "Yaqacaqsınız beni." Güpsəuza isə anne olmanın çox tatlı və tərif ediləməz bir duyğu olduğunu söylədi və "Doğru hədiyyə alırsa daha tatlı bir duyğu olur" deyə kağahatdı. Keyfləri yerində olan çifət daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerinin yolunu tuttular.